Fethiye'de çeşitli okullardan 30 öğrencinin plastik ve diğer atıklardan hazırladığı kıyafetlerini giyerek kırmızı halıda yürüdüğü defilede yarışma jüri başkanlığını Belediye Başkan Yardımcısı Güzide Özkaya yaptı. Fethiye'de Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen İlkokullar Arası Çevreci Nesiller İleri Dönüşüm Defilesi renkli görüntülere sahne oldu.
20. olarak Bahri Recai İlkokulu öğrencisi.
İlgiyle izlenen defilede minikler müzik eşliğinde kırmızı halıda yürürken adeta usta mankenlere taş çıkarttılar.
Diyoruz.
Dereceye giren öğrencilere bisiklet ödüllerini Belediye Başkan Vekili Ruhtan Başkaya, Belediye Başkan Yardımcıları Güzide Özkaya ve Oğuz Bolelli sundu.
Öğrencimizi kırmızı halıya davet ediyoruz.